Evet sayın seyirciler, Kanal Balls Nuri Atopist'ine hepiniz hoş geldiniz. 2024 yılı boyunca yarışmalar burada olacak. Bugün yarışacak olan yarışmacılar şunlardır: Kanal Balls, Doktor Gavur, Avcı Tarih, Selimcan, Salih, Denizhan, Sefa ve Tipris. Dıt, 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 dıt. Ve yarış başladı. Hepinizin amına koyacağım, geçemezsiniz. Sen öyle san lan. Ulan adam modemi söktü götürüyor. Kahretsin, kaza yaptım. Ulan Selimcan yardıma gel.
Sağ çek ticari. Oğlum bu ne lan, Kadıköy dolmuşu gibi. Niye yavaş geldin? Türk dizisi kuralı. Vazgeçin lan. Ailem kazanırsam bana 2000 TL vereceklerini söylediler.
Sırf bunun için mi vazgeçelim?
Evet. Lan sen daha Gavur abini tanıyamamışsın. Ömer neredesin lan?
Tam arkanızdayım oğlum.
Vitesi yükseltsene usta. Gören de minibüs zannedecek.
Sen önüne bak usta.
Tamam tamam bakıyorum.
Lan bölüm boyunca ben hiç konuşmadım. Konuşsaydın ya birader. Sana konuşma diyen mi oldu?
Kardeşim sen önüne bak, bana bakma.
Bu arada sayın seyirciler son düzlüğe girdik ve yarışmacılar da göründü. Evet, kazanan yarışmacımız Doktor Gavur oluyor.
Ulan Sefa, sen o 2000 lirayı ancak rüyanda görürsün. Arkadaşlar bir mesleğin daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu video CapCut'ta üretildi.